Dışarıda olanı. Kılıf normal siyah dümdüz kılıf arkadaşlar. Teşekkür ediyorum Emel'ciğim. Burada bir adet, bu ne lan? Allah, jilet var sandım lan. Dedim jilet niye göndermiş? Bu arada bana çok dediler, zemzem suyu göndermiştim. Sana onu içmedim. Bana dediler ki yine gönder ama bu sefer gerçekten de içmeni istiyorum. Zemzem suyu vücuttaki tüm hastalıkları yok ediyor. Yani faydaları çok, saysam saysam bitmez. <gasps> Besmele çekip saniyede üç yüz da bitir, seni izliyor olacağım. Bebeğim çok şifalı bir su iyiliğin için. Wow. Wow. Şifalı su. Okunmuş kutsal, kutsal su. Kutsal su geldi arkadaşlar. Zemzem water. Ama ismine bakın. Pipicla. Pipiclo mu? Ben mi yanlış okudum lan? Kendimi zemzem suyu içecek kadar şey hissetmiyorum şu anda. Anlık. Anlık bunu içmiş. Şu an bunu içemem. Ee, çünkü zemzem suyu hastalıklardan temizliyor. Yani bunu bunu evet. Evet. Bir de kıbleyi bilmiyorum şu an nere olduğunu. Bir de bunu içtikten sonra küfür müfür etmememiz gerekiyor. Çünkü içiyorsan bir kere böyle bir şeye giriyorsun. Sanırım ben öyle biliyorum yani. Babaannem öyle demişti diye sıkıntı olmuştu bir ara bana. Şöyle jilet gibi bir şey olmuş. Ee, başka? Lan bunu nasıl arayabildin kardeşim ya, salak mısın neyse. Ananı satayım. Tam bu elma şekeri de. Ya cıvıtma işte, cıvıtma iki dakika ya. İki dakika cıvıtma ya. Hemen bir cıvıtmalar ya. Hemen ne var? He. Aynen kardeşim, açtım şu an, seninle sabaha kadar konuştum. Cıvık cıvıklık yapma ya. Biliyorsun yani, ne görmüyor mu buradan görüntülü zaten. Bir de görüntüler yani cıvık cıvık. Gıcık oluyorum ya. Sonra vay efendim niye lan, gıcık oluyorum. Az önceki neydi be Mehmet'en? Bir dakika ya. Seni de engelliyorum. Şimdi bak seni nasıl engelliyorum. Seni de engelliyorum. Oğlum yayında olduğumuzu görüyorsunuz. Madem beni bu kadar seviyorsunuz niye yayında değilsiniz? Vallahi bana yedin. Ben sana diyeyim. Hoppa yedin. Vallahi babam arasa şu an babamı engellerim. Şu an babam beni arasın, babamı engellerim. Elma şekeri için çok teşekkürler canım.
Ananı ben de diyorum az önce korktuğum şey neydi? Arkadaşlar ben kaynak saça ve böyle yapay saçlara böyle tüylere dokunabiliyorum da yapay saça falan dokunamıyorum ben. Yani sevdiğim kız kaynak saç yaptırırsa hiçbir zaman onun kafasına dokunamayacağım ama böyle hayaller kurmamalıyım. Saffet abi teşekkür ederim. Sonra kendimle uğraşıyorum. Böyle bir şey yollamış. Teşekkürler Cem bunun içinde. Şöyle köşeye ayırıyorum. Teşekkür ederim küçük kral için. Kimler atıyor? Saffet Murtican Bart teşekkürler. Biliyorsunuz ki söylediğim üzere e, yayında hediye atmayın demiyorum. Atın tabii ki de. Çok atın ki e, bugün dünden sonra gelen tüm hediyelerin yüzde seksenini hayvan derneklerine, hayvan barınaklarına, böyle şeylere bağışlıyorum. Bu kadar bitti. Yaren'le kar oynamaya gidin. Yaren'i boğarım karın içinde. Geri suratıma muratıma atar sonra onun burnu bir daha kırılır. Ceren teşekkürler. He bak bak Emel buymuş. Hediyeleri gönderen. Zemzem, zemzemci Emel. Ene kediye bak. Burada da hediye almışım. Lan ben de hediye geldi sandım az önce. Meğer burada varmış. Küçük kral hediyesi. Neyse olsundu. Şimdi Ö D C F C sana iletmek istedikleri var dedi. Listesi istek programı. Yayın listesi programı geldi. Pazartesi mutfak, salı oyuncak, çarşamba boş. Cellat Stark teşekkürler. Ya ananı. Engel. Boom. Evet bakıyorum. Perşembe Ö D C F C yayını, cuma mutfak yayını, cumartesi şarkı, pazar boş. Biz neden eski dedik? Çünkü çok enerji, çok eğlenceli. O zaman linç bıkmamıştı. Şimdi enerjisi bitmiş. Canım alakası bile yok. Hiç enerjim falan bitmiş değil şu an. He ölmüş, mezara da girmiş, gö- ölmüş gömmüşler de. Hiçbir şey yok böyle ö- ö- bitmiş. Hiçbir şey gülmüyor. Yemek de yemiyor, çöp iş de yemez. Çay da içmez kaçak.
En büyük teşekkürün Cellat'ın otuz altı gözlüğü kadar teşekkürler. Onun sayesinde bu kargo sana ulaşabildi. Buradan teşekkür ediyoruz. Emel'cim burada çok çok not var. Hepsini tabii ki de yayında okusam zaten yayın biter. O yüzden okuyamıyorum bunları, geçiyorum. Diğer hediyeleri açıyorum. Çok eğlenceli <clears throat> bir yayın olacak. İnşallah. Bana ta şu an Diyarbakır'dan istek atıyorlar ama alamam. Evet. Hediye bastırın bastırın. Ya bu hediyeler ne Allah aşkına ya? yüzde seksenin hayvanlara başlayacağız diyoruz kardeşim. Şu Allah'ım. Ben böyle bir yayına denk gelsem direkt spor arabayı basardım vallahi ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Yapmayın böyle, olmaz. Basın ya, hiç mi yok böyle aranızdan ben yargıçım diye çıkacak. Caner teşekkür ediyorum. Yes Yağmur. Ben böyle işte Yağmur. İşte böyle. Bu kadar bitti. Şöyle çıksın böyle ben bir yargıçım desin. Pot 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 koysun arabayı. Bu ben, ben mi diyeyim bununla yani? Yani bilemedim artık. Hayvanlara vereceğiz diyoruz. Ben zaten yemeyeceğim o parayı. O gülüşün bir başka güzeldi. Şenay otuz altı, Esma otuz altı. Cellat otuz altı nokta kırk iki hesapları. O, gül, o gün gülüşün bir başka güzeldi. Şimdi bakayım dur bunun içinde ne var. Bu koskocaman bir şey. Yayından sonra kendimi dışarıya atacağım ve neredesin başkan, hapiste misin? Hapiste değilim başkanım. Stüdyondayım. Stüdyodayım. Kendi stüdyomda. Abi iyileşmişsin. Kardeşim iyileştik. İyileşiyoruz. Aynen sen de ara ki asla zaten araması olmaz. Süper bir insansın. Kalbinden öpüyorum seni. Bu da açılsa be. Ya arkadaşlar psikopatlık yapmayın ya. Üf, ne kadar can sıkıcı bir problem bu. Aa ben bunu engelledim. Bu nasıl beni gene arıyor? Heh tamam şu an sıkıntı yok. Lan şunu bir açamadık ya. Sıktı vallahi şu an. Ananı açarım vallahi şimdi. Aa ben lan. Bakın bana bakın. Herkes bana baksın. Herkes tabloma baksın. Herkes bana baksın. Herkes bana baksın. Sevgi teşekkür ederim.
Bu çok oldu sanırım. Hı. Ya bu da çok. Hı. Herkes bana baksın. Çok güzel. Diğer kargoyu açıyorum. Gözleri aşka gülen. Bartu teşekkür ederim. Taze süt dalısın. Yaparken keyif alacağını düşündüğümüz için aldık. Yayında yaparsın çok eğlenceli olur yazmış. Açıyorum. Kim bilir ne çıkacak. Ebru seti. Ebru. Ebru. Nasıl lan? Ebru mu? Ebru güzel isim he. Melek teşekkürler. Ya Furkan bir dur. Furkan atma istek. Furkan bir dur, şunları açayım. Wow. Ebru. Tamam. Bir gün yayında yapacağım bunu. Tamam, yayında bir gün yaparız bunu. Ebru yapacağım. Ebru. Yayında Ebru yapıyorum diye açacağım. Ben Ebru yapmayı çok severim. Sevgi teşekkürler. Hezal hoş geldin. Kankam biriyle tanışmış, çok üzgünüm. Ah, ah. Olur öyle şeyler, boş ver. Seni senden başka bir tek ailen sever. Başka kimse sevmez. Oğlum ne kadar hediye var. Bunu da başucuna koyarsın artık. Wow, bu da ben. Bu olmuyor. Allah! Lan bu düşüyor, bilerek yapmıyorum. Taze süt malısın. Gel bana her gece balım. Sen bir malsın. Sevgi Kur teşekkür ederim böyle. Benim gülen fotoğrafım. Güldüğüm fotoğrafı kalbime astım. Bunu da böyle koyuyorum. <clears throat> Şöyle bir şey geldi. Denizin yıldızları. Bu da kendi açtığımız grup için hazırladığımız özel bir hediye. İçinde hepsinin resimleri ve kısa kısa notları var. Hepsi fark edilmeyenler. O yüzden üşenme, hepsini oku. Bu arada çok uğraştık. Amık. Tövbe tövbe ya.
Bu arada çok uğraştık. Aslında mükemmel kitap. Evet. Oradaki kısaltma bu. Aslında müse- mükemmel kitap. Baştan okuyorum. Hepsi fark edilmeyenler. O yüzden üşenme. Hepsini oku. Bu arada çok uğraştık. Evet. Aslında mükemmel kitap. Performans ödevlerimize bu kadar özenmedik. Bravo. Aferin size. Evet. Bir de sen eksiktin. Sen de eksiktin, tam oldun. Evet. Bir engel daha. Bir engel daha. Bir engel daha geliyor. Evet. Bakın. Şurada böyle fotoğraflarımız var. Şöyle ben bunları okurum. Böyle. Çok tatlı lan kitap harbiden. Şöyle. Ve böyle. Bitti. Bu kitap da bitti. Başka hediye lazım. Bitmeyen hediye geldi bugün. Bitmiyor, bitmiyor. Sadece hediye. Hop dirini nay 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 nom. Sevgi Kurt teşekkür ederim. Cemeli Cemel mi? P K atsana. Atacağım kardeşim. Bir şunları açayım. Bir şunları atayım. Bu arada atacağım P K. Bundan sonra paraların hepsi hayvanlara gittiği için bana gelen çıkan yok bir şey. O yüzden deli gibi istediğim hediye de isteyebileceğim artık. P K da atabileceğim. Herkesin içinden bir geçeyim de görsünler. Evet. Aa, bu böyle açılmıyor. Wow, bu çok iyi. Bu fanusun içindeki meleği Ö D C, Ö D C F C olarak fanusla aramızdaki mesafeler olarak düşün. Kendini her gün yalnız ve hissettiğinde bu lambayı yak. Lambaya direkt dur. Bu ne? Ananı! Lan! Allah'tan yerde şey var, kırılıyordu az kalsın. Dur. <clears throat> Abi bro lan ne yaptım oğlum? Ne yaptım, hediye açıyorum, ağzına sokarım bu fanusu. Evet. Lamba yandığında biz sana aramızdaki mesafelere rağmen tüm sevgimiz ve her zaman yanında olduğumuzu o etrafta yayılan ışıklar göndermiş olacağız. Senden ricamız bunu başucuna koy ve hep orada dursun. Her zor anında bizi yanında hisset. Melekler her şeyin farkında. Ben zaten her zor anımda sizi yanımda hissettiğim için böyle ayakta durabiliyorum. Böyle bir şey. Ben sakar mıyım?
Çok iyi. Bu arada. Harbi süper. Bak bu çok kıyak. Bu süpermiş. Vallahi beğendim. Evet. Hediyelere gönderin arkadaşlar. Evet. Bu tam bir zort. Zort mu? Şey, şuna bakar mısınız yazdığına? Bu tam bir zort yazmış. Abi zort. Eşek. Eşek deme lan. Deme lan eşek deme lan. Babam kızıyor lan. Bu tam bir zort hediyeymiş. Acaba ne? Çok merak ettim. Ananı gene düştü ya. Lan nereye düştü ya? Heh. Şöyle bir şey. <laughs> Bu ne amına? <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ba çiki baba, aşkım böyle söyler baba baba, bakatıyor kalbim çiki çiki uba. Hiç durmayacak küçük küçük ben seviyorum. Ya istek atıp durmayın kardeşim. İstemiyorum, almak istemiyorum. Evet. Evet, bu süper hediye. Bu tam bir zortmuş. Wow, bak. Bak bu süper. Meltem teşekkürler. Mustafa Elbin Sabah, bu ne şey, dua gibi ismim var kardeşim. Atma bana istek ya. Sevgi teşekkürler. Arkadaşlar hediyeleri lütfen basabilir misiniz? Şurayı bir doldurabilir misiniz? Bunu Allah aşkına ya. Hayvanlara göndereceğiz diyoruz. Kendimiz mi yiyeceğiz diyoruz. yüzde seksenini, yüzde yüzünü göndereceğim ya. Atın şunu, yüzde yirmisi zaten bir şey olmuyor yani. Bana, benim cebime bir lira kalmıyor yüzde yirmi deyince. Öyle sanmayın yani. Ya öyle düşünüyorsanız öyle bir yanlışa düşmeyin yani. Evet, sıradaki. Çikolatam. Çikolatalarım. Bunlar benim çikolatam. Senden tek isteğimiz anılarımızı saklaman. Hayatım ben ta on ay önce gönderilen kargonun hediyelerini de saklıyorum. Tüm gönderilen hediyelerin şeyleri saklanıyor.
Emine teşekkürler. Oha abi dışarıya bir bak ya. Ama şu dışarıya bir bakar mısınız ya? Emine Nur teşekkürler. Ya böyle bir şey yok ya. Abi böyle bir şey olamaz. Çok iyi ya. Şöyle keşke böyle aşağı bir baksam böyle. Böyle şurada. Şuraya biri böyle keşke kalp yapsa, içine cellat yazsa. Ya da C yapsa da olur. Şurada da olur aslında. Ama maalesef böyle bir şey yapamıyoruz şu anda. Ee, eğer manitim olsaydı bir tane manitim bence benim gibi deli olduğu için yapardı. Ama Allah'tan manitim yok. Bugün bana, yarın da başkasının kapısında yapardı. O yüzden kimse lazım değil. Kimse masum değil. Moruk tek başıma başarabilirim. Kimse lazım değil. Abi ben geliyorum yapacağım. Dur oğlum dur, manyak manyak hareketler yapmayın. Şaka yaptım. Bu sistem masum değil. Kimse masum değil. Bakıyorum. Bunda ne var? Anıları sakla diye onlarla bizim fotoğraflarımızı koymuşlar. Bu da çok tatlı olmuş. Öpüyorum sizi. Çok teşekkür ederim hediyeler için. Favorim bu. Ve şu melek şeyi aşırı güzelmiş. Teşekkür ederim. Süpersiniz. Süpersiniz. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Azeri takipçilerim şu anda burada mı? Azer, Azerbaycan'dan izleyenler veya Azeri olanlar bir yazabilir mi? Bakın ben ne buldum. Azeri takipçim yazsın dedim, aradı galiba. Alo, ben Azerbaycan'dan arıyorum.